Arkadaşlar selam. Bugün sizlerle birlikte Minecraft hikayeleriyle yaptığımız oyunu size göstereceğim. Arkadaşlar bu oyunu nasıl bulacaksınız size bir gösteririm. Okey? Arkadaş, arkadaşlar ilk önce oyunumuz şöyle. Burada Karen diye biri var. Kar, karnım. Karnım işte. Burada bir tane diyalog işareti var. Da Karen diyor ki selam ben Karen sana bazı görevler vereceğim. Bir de diyoruz ki hayır benim adam kimseyle konuşma dedi. <laughs> Tamam lan geri dönüyorum. Sen ben Karen ben sana bazı görevler vereceğim. Tam birinci görev ne? Birinci görev burgerciye git ve bir git ve bir burger al. Tamam. Hmm gidelim. Bu arada arkadaşlar dur. Dur dur. Şurada arabamız var. Arabamız. Arabamızla gidelim. Araba gitmiyor arkadaşlar. Arkadaşlar gitmiyor. Neyse. Arkadaşlar oyunumuzda bir sürü hata var bu arada. Onları en kısa zamanda düzeltmeye çalışacağız. Arkadaşlar bakın böyle. Burada arkadaşlar burgercimiz var. Burgerci. Burada Burger King. Burger King işte burgerci. Ee, buradan cidden diye bir ses var. Burada burgerci Musti amca var. Arkadaşlar Musti amca ile konuşalım. Selam, burger almak istiyorsan buradan alabilirsin. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burger aldık ama burger hatalı. Bunu, bunu düzelteceğim. Arkadaşlar bakın burger alınca havalara uçuyoruz. <laughs> Red Bull kanatlandırır. Tamam reklam yapmayacağım. Arkadaşlar burada tekrar karnımız var. Karnımız. Burada diyor ki görünüşe göre burgerin önüne almışsın. Cidden lezzetliydi. E, ne, biz diyoruz ki ne sen nereden çıktın mesaj müşteriye? Bu gitme diyaloğu. Arkadaşlar ikinci ikinci görev ne dediğimiz ikinci görev ne dediğimiz zaman ikinci görev ikinci görevin arkadaşlar burayı yapmayı unutmuşuz. Ama arkadaşlar oyundaki oyunumuzdaki hataları en ama en kısa da en ama en kısa sürede düzeltmeye çalışacağız arkadaşlar.
Arkadaşlar hadi açalım. Arkadaşlar iki, üçüncü görev yok ikinci görevinizi size söyleyeyim. Arkadaşlar Minecraft geldiğinin dediğine göre bu oyun yirmi görevli olacakmış ve bu oyun bittiğinde G T A Vice City çıkaracakmış. Şimdi arkadaşlar burada Badguy var. Badguy. Badguy'a birazcık vuralım. Ama ölmüyor ki. Neyse şurada Eman Eman'ımız var. Eman. Emen. Bana lütfen yardım et yoksa bunlar beni öldürecek. Lütfen buradaki silahı alıp beni kurtar lütfen. Diyor. Tamam sana yardım edeceğim. Çıklar. Diyoruz ve buradaki silahı alıp bunları sıkıyoruz. Wow. Arkadaşlar hayır sana yardım etmeyeceğim seçeneğini de kullanırsak. Hmm. Arkadaşlar burada da karnımız var. Karnımızda bir tane konuşalım. Tekrar. Eman'a yardım et. Eman'a yardım etmişsin gibi. Ya adamlardan headshot yaptım ama ölmedi. Ölmedi mi? Ha ölmedi kardeş. Evet yardım ettim. Neyse arkadaşlar oyunumuz böyleydi yani. beş dakikalık bir oyun. Ama arkadaşlar şimdi de göstereyim bu oyunu nasıl bulacağınız. Arkadaşlar nasıl yapacağınızı bulamadım ama yani arkadaşlar ben arkadaşlarımdan göstereyim. Arkadaşlar buradan o o yani tıkladım. View profile diyorum. View profile işte neyse. Arkadaşlar buraya tıkladım. Buradan arkadaşlar Creations mı tıklıyorum. Heh, arkadaşlar buradan arıyorum bir tane oyunu. Heh, arkadaşlar buradan G T A beş adlı oyundan yani oradan girebilirsiniz yani arkadaşlar. Gösterdim size nasıl olsa yani. Nasıl olsa yani gösterdim. Evet. Arkadaşlar yani görüşürüz. Gör görüşürem görüşemiyoruz.